Evet arkadaşlar, ben ve Efe, saz arkadaşım. Yine sizle birlikteyiz. Uzun zaman sonra bir video çekme gereği daha duyduk. Çünkü çok sıklıkla gelen bir soru var. Bunu cevapsız bırakmak olmazdı. Nedir bu soru arkadaşlar? Köpeğim evde yalnızken çok havlıyor ya da dışarı çıktığı zaman insanlara çok tepki veriyor havlayarak. Çocuklara, bisiklet kullanan insanlara, yabancı insanlara havlayarak tepki veren köpekler. Konumuz bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köpekler, köpek bu havlar, öncelikle onu söyleyeyim size. Alancı bir canlı olduğu için, bir sürü canlısı olduğu için bir takım içgüdüsel duygular havlamayı devreye sokabilir. Aslında e, kronik havlama olmadıktan sonra bu tap, bu tip havlamaları normal görmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum, yabancı birisi evimizin önünden geçiyor. Köpek bunu uyarı havlayışı yapabilir. Burada bir sıkıntı yok arkadaşlar. Çünkü neden? Bize göre o dışarıdan geçen herhangi bir insan komşumuz da olabilir ama köpeğe göre öyle değil. Köpeğe göre alana yaklaşmakta olan bir yabancı ve köpek şu uyarı yapar. Ben buradayım, dikkat et, biz buradayız, burası bizim alanımız, bize zarar verme. Bu bir uyarı havlayışıdır ama asıl şikayetçi olmamız gereken ve düzenlenmesi gereken durum kronik havlama. Üç tip davranış bozukluğu var arkadaşlar köpeklerde. Ee, kronik havlama dediğimiz sarı seviye bir davranış bozukluğu ve başlangıç seviyesidir. Bu sizi korkutmasın. Ama ucu açık davranış bozukluklarını tetikleyebilir. Yani kronik havlamayla başlayıp kırmızı seviyeye kadar giden davranış bozukluğu silsilesi vardır. Yani kırmızı seviyede hiç istemediğimiz köpeğin sahibini dahil ısırdığı, bakın sahibini dahil ısırdığı davranış bozuklukları. Sarı seviyeyle başlayan davranış bozuklukları kronik havlama olabilir ya da evin her yerine tuvalet yapmak olabilir. Bu iki tip gözlemlediğimiz, yaptığımız araştırmalarda, yaptığımız gözlemlerde, gittiğimiz eğitimlerden edindiğimiz tecrübeleri hepsini bir araya topladığımızda on yıllık birikimimiz bize şunu söylüyor arkadaşlar. Eğer köpeğiniz eve tuvalet yapmaya başladıysa, yetişkin bir köpek, bakın yavru köpekten bahsetmiyorum. Yetişkin bir köpeğiniz var ve huyu değişti, eve tuvalet yapmaya başladı. Yatağınız dahil, koltuklar, halılar ya da kronik havlama başladı. Her şeye havlama, susmadan havlama. İşte bunlar ipucu arkadaşlar. Biz hep şöyle söylüyoruz, bu davranış bozuklukları başladığı zaman köpek bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Bu sinyalleri doğru aldığımız zaman yapacağımız düzenlemelerle evet bunlar yoluna girecek şeyler. Değil mi Efe? Gel bakalım. Gel. Biraz seni görsünler, hep beni değil. Bakın şuna bakın, bak. Bak endama bak. Vay ay arkadaşlar, yerlere bakın, her yer çöp. Bir göl kenarındayım. Muhteşem bir göl kenarı. Şöyle göstereyim size yukarıdan. Muhteşem bir doğa ama her yer çöp.
Neyse biz konumuza geçelim arkadaşlar. Konumuz dediğim gibi kronik havlama sarı seviye davranış bozukluğunun işaretidir. Düzenlenebilir. Yapacağımız eğitimle ya da e, bir takım üstümüze düşen sorumlulukları yerine getirerek köpeğin enerjisini atarak bunun önüne geçebiliriz. Ama kronik hale gelmiş bir davranış bozukluğu, yani alışkanlık haline gelmiş bir davranış bozukluğunu düzenlemek e, profesyonel bir dokunuş isteyebilir ki bizim işimiz bu. Eğer bizimle çalışırsanız uzman eğitmenlerimiz, davranış bozukluğu uzmanlarımız gelecekler, sizi tanıyacaklar, köpeğinizin karakter analizini yapacaklar. Aileyi tanıdıktan sonra yaşam alanınız, köpeğinize sunduğunuz şartlar nedir, köpeğiniz nerede ve nasıl yaşıyor, günlük rutin nedir, bunların hepsini ele alıp daha sonra ancak bir düzenleme yoluna gidebiliriz. Çünkü da, öteki türlü yani işte kronik havlamanın sebebi şudur demek çok yanlış. Çünkü birçok sebebi olabilir bunun. Önemli olan bunu tespit edip bu sebebi bu konu üzerinde düzenleme yapmak. Zaten temel eğitimi olan bir köpek bir davranış kazanacağı için e, bu tip sorunları genelde yaşamıyorlar. Genelde temel eğitimi eksik, sosyalleşmesini iyi atlatamamış, güven sorunu yaşayan köpeklerde oluyor bu. Bazı şeyleri normalleştirmek gerekiyor. Özellikle köpeğimiz her geçen insana kronik havlama yapacaksa bu ciddi şekilde hem sizi hem komşularınızı rahatsız eder hem köpeğinizin de mutsuz olduğunun bir işaretidir, açık işaretidir. Yapmamız gereken şey arkadaşlar bu konuda öncelikle köpeğimizin rutin egzersizlerini yerine getiriyor muyuz? Bakın en önemlisi bu. Enerjisi içerisinde biriken köpek çünkü bunu dışarı vurumu kronik havlama olabilir, evin her yerine tuvalet yapmak olabilir, eşya sahiplenme, agresyon, birçok davranış bozukluğunun önünü açar. Biz hep şöyle söyleriz, yorgun köpek mutlu köpektir. Ve yorgun köpek bizim hayat kalitemizi zenginleştiren bir canlı haline gelir. Aksi takdirde havlayan, ısıran, evin her yerine tuvalet yapan tam tersi etki yaratır ve bizim hayat kalitemizi düşürür. Bizi mutsuz kılar. Köpeğimizi de mutsuz kılar. Bu sebeple arkadaşlar biz bu uğurda bakın bu çok önemli. Çünkü insanlar şöyle düşünüyor. Çok basitleştiriyor işi. Bakın şunun oturuşuna devam edeceğim konuşmaya. Efe! Nereye bakıyorsun aşkım benim ya? Nereye bakıyorum? Bayılıyorum böyle rüzgara karşı duruyor, seyrediyor. Uzakları. Evet arkadaşlar, bunu basite indirmemek gerekiyor. Nasıl ki e, siz bir hasta olsanız, ben bir doktor, bunu hep söylüyorum. Görmeden sizi, muayene etmeden bir teşhis koymak, reçete yazmak ezbercilik olur. Onun için köpek eğer havlıyorsa bunun birçok sebebi olabilir. Bunu da uzman eğitmenlerimiz, davranış bozukluğu konusundaki uzman eğitmenlerimiz geliyorlar. Biz yerinde eğitim sistemiyle çalışıyoruz arkadaşlar.
Öncelikle dediğim gibi köpeğin karakterinizi, köpeğin şartları, yirmi dört saatlik rutin neler, köpek sahibiyle köpeğin arasındaki iletişim, bunların hepsini masaya yatırıp bir düzenleme başlatıyoruz. Eğitim başlatıyoruz. Eğer köpeğin temel eğitimi yoksa zaten öncelikle adı üstünde en tepede temel olmazsa olmaz. Mutlaka köpeğinizin hangi cins ve ırk olursa olsun hiç fark etmez arkadaşlar. Mutlaka temel eğitimi almasını sağlamalısınız. Bazen insanlar şu soruyu da soruyor bize. İşte benim köpeğimin cinsi sokak köpeği, eğitim alır mı? Tabii ki alır. Bunun cinsle ırkla hiç alakası yok. Bazı ırklar çabuk öğrenir, bazı ırklar geç öğrenir. Ama mutlaka öğrenir. Mühim olan kuralları koymak ve bu kuralların üzerinde durmak. Yaptığımız çalışmalarda arkadaşlar öncelikle temel eğitimi ele alıyoruz. Dediğim gibi köpeğin e, dört temel komutu biliyor olması gerekiyor arkadaşlar. Bu dört temel komut dünya literatüründe de hep aynı komutlardır. Bu değişmez. Otur, bekle, yat ve gel. Bunu beden diliyle öğrenen, kusursuz yerine getiren köpek ile yaşamak çok sizin açınızdan da kolaylaşır zaten. Çünkü neden? Serbest bıraktınız. Köpeğiniz koştu, oynadı, yoruldu. Gitme vakti geldi. Gel dersiniz. Bakın komutlardan birini kullandım, geldi. Otur dersiniz. Oturdu. Ne kadar rahat. Tasmayı taktık, eve gittik. Tasmalı yürüyüşü de olduğu için bizi çekiştirmeden yürüyor. Harika. Mesela Efe gibi bir köpeğiniz var. yüz kilo, inanılmaz büyük. Düşünün ki sizi çekiştiriyor tasmayla yürürken. Ne yapıyor insanlar otomatik olarak? Köpeğini dışarı çıkartmamaya başlıyor. Yine çekiştirecek, yine sözümü dinlemeyecek. Bu ne? Ateşe benzin dökmek. Enerjisini atamayan köpek, daha da kapalı devre yaşamaya başlayan köpek inanılmaz derecede mutsuz olur ve sizi mutsuz kılar. Onun için eğitimli bir köpekle, yürümeyi bilen, sosyal bir köpekle, dengeli bir köpekle yaşamak muhteşemdir. Onun için köpeğinize bu şansı vermek zorundasınız. Kendiniz de araştırarak bu eğitimleri verebilirsiniz ama bizim tecrübemize güveniyorsunuz. Dediğim gibi on yılı geçkin bir süredir bu hizmeti veriyoruz. Köpek davranış bozukluğu üzerine özellikle ve bini geçkin aileyle ve köpekle çalıştık. Bu müthiş bir tecrübe demek. Ve bütün gittiğimiz işlerde, hikayelerde istatistikler tuttuk, gözlemler yaptık ve köpeği temel olarak ele alıp bu davranış bozukluklarının sebeplerini de irdeleyip sonuçları açısından düzenlemelerini yapıyoruz. Evet arkadaşlar, köpeğiniz kronik havlama başladıysa, susmuyorsa, evin her yerine tuvalet yapmaya başladıysa bilin ki sarı seviye davranış bozukluğu mutlaka kademe atlayacaktır. Mümkün değil orada kalması. Turuncu seviyeye evrilecektir. İşte turuncu seviye bazen agresyonla gelişir. Bazen köpek içine kapanır. Daha da fazla güven sorunu yaşamaya başlar ve yani bizim tabirimizle hayata küser.
Kırmızı seviye zaten hiç söylemiyorum. En yüksek seviyedir. Köpek sürekli ısırır. Herkesi ısırır, sahibi de dahil. Bunların hepsini aşmak çok kolay arkadaşlar. Başlangıçta yakalamak çok önemli. Sarı seviyede yakalıyorsak kesinlikle sonuç alırız. yüzde yüz başarı garantisi. Ama bu bir takım çalışması. Eğitmenimizin getireceği düzenlemelere sizin de uymanız gerekiyor. Videomuzun başlığı ne dedik arkadaşlar? Sarı seviyede davranış bozukluğu dedik ve kronik havlama. Kronik havlama çok önemlidir. Sinyaller gelmiştir. Bu sinyalleri doğru değerlendirip çözüme gidebiliriz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Efe ve ben size bu videoda veda ediyoruz. Gel bakalım son. Gel gel. Gel hadi gel, naza çekme. Bak şimdi diyecekler ki eğitmen köpeği gel diyor, gelmiyor. Neden? Çünkü ben sebepsiz yere çağırdım. Biliyor onu sebepsiz yere çağırdığımı. Ama şimdi bir daha çağıracağım. Bakın ses tonumu düzelteceğim. Ve gelecek. Efe hadi bakalım. Gel oğlum. Aferin. Aferin benim güzel oğluma. Evet hadi gitme vakti. Tasmayı takacağız, gideceğiz. İşte eğitimli köpek. Gel dedim, geldi. Otur diyeceğim, oturacak. Ve tasmasını takıp evimize geri döneceğiz hiç çekiştirmeden. Değil mi oğlum? Değil mi aşkım benim? Hadi veda edelim. Hadi veda edelim bakalım.